Herkese merhaba bak gençler. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'ta e, insan avı oynuyoruz. Evet, tekrar gelmiş insan avı gençler. E, Revint, Revint güncellemesinin dördüncü sezonu gelmiş. Evet, Revint diye bir güncelleme var oyunda biliyorsunuz ki. E, dördüncüsü gelmiş işte. Onun e, güncellemesi işte. İnsan avı. E, şimdi başlıyoruz. Şimdi, şimdi bir seyamızı söyleyelim. Herkes boru gelsin abi. Ee, her herkes boru. Tamam. Şuradan hemen bir P doksan alalım. P doksan en önemli silah bu oyunda. Normalde çok sevmem. Eskiden biliyorsunuz ki oyuna ilk başta başladıklarımda abi silahı deli gibi kullanıyordum. Deli gibi alıyordum ölüm oyunlarında falan filan. Ama sonradan kullanmayı e, şey iptal ettirdim işte. O nasıl bir söz lan? E, işte kullanmayı bıraktım. Çünkü öğrendim ki bu silah noob silahı. Aslında noob silahını öğrendiğimden dolayı e, bırakmadım silahı. E, silah cidden e, yani bir tık e, kötü bir silah olduğunu anladım gençler. O yüzden bıraktım bu arada. E, şimdi A K, S G falan geçtik. Ama bu güncellemede P doksan'ı kullanabiliyoruz. O yüzden mutlu oldum. Evet. K- kullanıyorum ama kullanamıyorum. <laughs> Yani öyle bir şey var. Bu arada herkes niye boru gelmedi? Boru niye gelmedi? Öleceğiniz. Herkes boru gelsin. Öleceğiniz. Oğlum hadi ya. Bizimki ölecek yani. Neyse. Ben de çıktım. Ben de çıktım. Ben de gideceğim. Yalnız bir şu adam bir adam <laughs> bir kişi öldüremedi abi. Üzüldüm adam. Dur. Buraya niye atladım ben? Burası korkunç bir yer. Dur. Ha, birisi geldi. Tamam. Oy, iki kişi geldi. Çok güzel. Tamam, artık e, korkmuyorum. Güzel. E, burası dur dur dur. Burası topa gidiyor abi. Burası sakat. O yüzden Allah, bir kişi gitti. Tamam. Oy, korktum lan, ne içimden geçiyorsun. Oy. Normalde bağıracaktım abi. Sonradan e, şey oldum işte. Sakinleştim. Ah baba. Baba. Ah, tam görmemiş lan. İyi. Tamam. Abi ben şimdi bir geri zekalı. O nasıl çıktım oğlum ben buraya? İstemeden çıktım ha. Ee, reis ne haber? Gördün mü beni? Dur. O adamı öldürme.
Dur. Bismillah. Kaç. Run. Geliyor mu lan? Aa yok lan. Gelmiyor, tamam. Ee, yalnız bir kişi dört v dört. dört v dört abi. Çabuk çabuk boru. Çabuk boru. Çabuk boru. dört v dört sıkıntılı. Sıkıntılı. Bizimkiler boru gitmiş. Beni niye bıraktınız burada? Ayıp ya. Yarım saattir boru gelin diyorum. Gelmiyorsunuz. Te sonra beni tek başıma bırakıp gidiyorsunuz ya. Abi en sakat bölgelerden birine geldik de birisi bizimki yaşıyor olduğuna göre ben gelebilirim. Tamam, sıkıntı yok. Ee, burası çok sakat bir yer bu arada. Buradan hep adam gördüm şuradan geçerken. Ve öldüm. Ananı. Dur. Dur. Dur, aşağıda adam var. Dur. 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 Şu P doksan'da ne adam aldım ama ya. Öldü mü lan o? Beyler. Beyler. üç kişi kaldık. Dur. Oraya gitme. Dur. Bak buradan kesemezsin. Adam geliyor adam. Adam yedi. Şşt, şşt. Alo. Bismillah dur. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Teker teker ananız. Oh. Oh. Abi. Abi. Ne korktum lan? Ha. Oğlum Critical Ops tarihinde hiç bu kadar korkmamıştım lan. Kalbime indi, kalbime indi. Ne yapıyorsun sen? Abi. Vallahi billahi şu anda aklımdan çıkmıyor. Çok korktum. Çok gerildim. Neyse. Kurtulduk. Bitti. O sahne bitti. Korkma. Sakin ol. Tamam. Şimdi adam nerede? Şu borunun oradaki odada olabilir abi. Büyük bir ihtimal. Beyler şuraya bakın. Şuraya bakın. Adam var mı lan? Yok. Benim saklandığım pustuğum yerde yok. Büyük ihtimalle bulamayacağız. Evet. Toplardan birinde ya da şurada. Abi şurada olma ihtimali var mı? X D Y. X D Y. Burada. Olabilir mi? Burada da olamaz. Ayvayı yedik abi. Peki kazanır mıyız? Kazanmaz mıyız? Ee, onu bilmiyorum işte bak. Dur. Bulun abi çabuk. Çabuk bulun. Aha. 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 Dur. Orada. Orada. Ha. Şükür. Şükür. Helal olsun. Tamam. Evet, çok güzel maçtı bence. Güzeldi. Korktuk da abi. Korktuk ama eğlenceli korktuk yani. Ben eğlendim açıkçası korkunca. Ee, çok çabuk bitti çünkü beş dakika oyun yani, yapacak bir şey yok. Benim sıfır killim var. Ay gerçi öldürdüklerinden sonra değil mi? P doksana çok üç kill mi ne almıştım. Neyse gençler, beş dakika yetmedi. Ben bir on dakikalık video yapacağım. Yani öbür tura geçiyoruz kısacası.
Gençler, ikinci turdan devam ediyoruz. Evet. Ee, şimdi burada bir yerde silah yeri vardı. Şurası tamam. Abi silah hatta biz ilk başlarda bilmiyorduk yani. Biliyorsunuz, izlediyseniz biliyorsunuzdur. Abi burayı e, biz daha sonraki bölümlerde öğrendik abi. Yoksa P doksan, P iki yüz elli ile geziyorduk abi. Yani o durumlarıma acıyorum şu anda. Niye böyle oldu ya? Niye böyle oldu bu ya? İkinci tur, yok üçüncü tur. Ee, orada bir o adam çıkınca ayar oldum ve hepsi ops mu? He yok değilmiş, tamam. O şey profil fotoğrafı yok da ondan. Genel opsların olmadığı için. Ee, ne alaka gerçi lan? Normal adamın da olmayabilir de neyse boşver. Ee, herkes boru gelsin abi. Tam o silah alacak sanırım sadece. Ee, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Minecraft Survival ikinci sezona ne oldu diyeceksiniz. Diyeceksiniz. Ee, ne oldu? Niye çekmiyoruz? Çünkü gençler ben bir on yediyi yükledim. Ee, aslında şöyle bir güncelleme ile ilgili bir şey vardı abi. Çok uzun süre bekletiyordu. Ben onu <laughs> yükletmeye üşendim. Ben direkt oyunu sildim ve direkt e, en baştan bir on sekiz yükledim. Evet, böyle bir mallık yaptım sanırım. Mallık olabilir. E, bilmiyorum. E, şimdi e, abi aslında hesabım olmadan da çekebilirim. Hesabım falan gitti. Gerçi şey skinimi geri yükledim ya abi şey. O benim asıl skinimi biliyorsunuzdur zaten. Onu geri yükledim. Onunla oynayacağız. Ama şu anlık çekmiyorum. Çünkü neden? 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 Üşeniyorum. <laughs> Üşeniyorum evet. Üşeniyorum. Ben çok üşengeç biriyim. O yüzden e, belki bundan sonraki video o olabilir abi. İkinci yok. E, sinir olacağınız bir şey ama yani şey e, neyse <laughs> görürsünüz abi. Görürsünüz. Bir tık sinir olacaksınız ama bir tık da güleceksiniz galiba. E, efsane geri dönüyor. <laughs> Neyse tamam. Info vermeyeyim daha fazla. E, şimdi adam geliyor mu adam? Adam. Ne sıkıyorsunuz öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Korktum oğlum, ne oluyor? Dur. Sakin ol. Şurada olabilir. Tamam. Şuraya ben gitsem mi? Adam yok. Oğlum şu karşısı niye o kadar karanlık lan? Korkunç. Ee, ve adam nerede abi? Adam nerede abi? Şş. Alo. Adam nerede? Korkuyorum. Beyler gelin beraber gidelim. Ben korkuyorum. Ee, büyük ihtimalle şu toplardan birinde veya kanalizasyonlardan birinde. O yüzden korkuyorum. Oralar korkunç çünkü. Bu Ops A F K. Tamam. Exit'e gitmeyeceğim. Buraya gideceğim. Korkunç olan yere. Benle gelen yok mu ya? Hah, korktum oğlum.
Ha bu da korktu. <laughs> Ya oğlum korkutmayın lan. Ayar oldum ha. Dur. Silahla gez abi. Aman aman aman. Aman yapma. E biz gene topa geldik abi. Ben tekrar oraya gideceğim. Burası exitmiş zaten. Dur. Buradan gideceğim. Bu bizimki ayrıldı bizden. Tamam. Ee... <laughs> Ya sen ciddi olamazsın ya. Nereden çıktın arkadaşım? Neyse gittik abi biz. Ey öldük öldük. Bir dakikada abi nasıl? Ay. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ona nasıl ölmedi arkadaş ya? Vallahi billahi. Ölmesi lazım değil miydi onun? Yalnız her yerden adam çıkabilir, o yüzden çok mutluyum. <laughs> Her yerden adam çıkabilir çünkü abi çok insan var. Çok adam var yani. İnsan değil ki onlar. Ben şimdi durduk yere niye hakaret ettim adamlara ya? Harbi niye ananı satayım. Nereden çıktın lan? Aha! Vurdum vallahi vurdum ağzına. Tamam. Abi yükseliyoruz, tamam tamam tamam. İki kişi. iki kişi daha almak lazım. Bu sefer öbür taraftan geleceğim yalnız. Aha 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 aha. Ha tamam, bir kişi öldü ya, ona dedi herhalde. Hop geliyorum. Keriz seni. Hop. Kesemedim. Kesemiyorum. Lan oğlum ne vuruyorsun? Vurma. Vurma ağzıma. Vurma. Vurma bana. Vurmayın bana. Gel buraya. Ya sabır yarabbim. Ya iki kişi. Abi bizim adamlar ne yapıyor burada? Harbi ne yapıyor abi adamlar? Adamları ben göremiyorum. Adamlar nerede? Adamlar nerede abi? Ben adamlar, bizim adamlar var mı ki? Göremiyorum abi adamları. Bir tanesi A F K zaten. Merhabalar. Merhabalar. Aha gitti. Koş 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 koş. Hayda. Nereye gittiniz? Alo. Aslında ben yokum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya. Neyse. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Evet, bu kadar olsun. Kilimizi, kilimi merak ettim. Ya ölmeydim ben orada ya. Niye öldüm ki? Gerçi çok önceden ölmüştüm. Ee, bakalım kilimi. Kilimi merak ettim, hadi. Geçebilir miyim? Bir kill. Olsun. Fena değil. Neyse. Gençler kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay.